Evet arkadaşlar, TutarsaSenindir ekranlarına yeniden hoş geldiniz. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Bugün sizin için 4 tane karşılaşma seçtim. Güveni yüksektir. Biraz detaylıca konuşarak bir inceleyelim diyorum. İlk karşılaşmamız Almanya'dan Stuttgart-Münih karşılaşması. Münih şampiyonluk yolunda en büyük aday. 8 puan var ve bundan sonraki bülteni çok da zor değil. Şampiyonluğun en büyük adayı. Galibiyete gelecektir ama Stuttgart'ın da gol bulabileceğini düşünüyorum. Ben 2.5 üst aldım. Diğer karşılaşmamız biraz FA Cup mücadelesi. Premier Lig'de Aston Villa Cardiff'e karşı. Aston Villa'nın rotasyonlu bile olsa çok yeni transferler yaptı. Asensio'dur, Rashford gibi çok önemli oyuncular imza attılar. Ben ne yapar ne eder bu maçı kazanır diyorum. Maç sonucu 1 aldık. Çok fazla oynamayı tercih etmediğim bir lig Suudi Arabistan Ligi'nden bir karşılaşma seçtim. Al-Shabaab ve Damaç karşılaşması. Bu Al-Shabaab dediğimiz takım Fatih Terim'in takımı ve içeride dışarıda gol atmasıyla ünlü bir takım. Son 8-9 maçında da hep bol gol üzerinden oldu karşılaşmalar. Bugün de ben bol gollü olacağını düşünüyorum. 2.5 üst aldım. Son karşılaşmamız ise İtalya Ligi'nden Serie A'dan Fiorentina Lecce karşılaşması. Fiorentina en son Como'ya 2-0 kaybetti. Büyük bir yara aldı. Eğer Avrupa umudu ve hayalleri varsa bu karşılaşmayı kazanmaları lazım. Ama ben Lecce'den de bir tane gol bekliyorum. O yüzden maç 1.5 üstü aldım. Dediğim gibi birazcık özet geçersek Stuttgart maçı 2.5 üst, Aston Villa maçı maç sonucu 1, Al-Shabaab maçı 2.5 üst, Fiorentina maçı ise 1.5 üst. Her zaman dediğimiz gibi TutarsaSenindir, tutmazsa senin olmamıştır. Daha güzel bir bültende, daha dolu bir bültende, daha futbolla doygun bir bültende görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.